Miray Yayınları AYT Kimya Soru Bankası Çözünürlük Problemleri Test 12 ile birlikteyiz. Birinci sorumuzda çözünürlük belirli bir sıcaklık ve basınçta belirli bir miktar çözücüde çözünebilen maksimum madde miktarına denir. Sulu çözeltilerde çözücü miktarı genellikle 100 gram alınır. Onun için de 100 gram suda çözünen maksimum madde miktarına çözünürlük denir gibi bir tanım da yapılır. 25 derecede 10 gram X tuzu 50 gram suda çözünerek doygun çözelti hazırlanıyor. Buna göre 25 derecede X tuzunun çözünürlüğü bakın 100 gram su olarak demiş. Yani 100 gram içerisinde çözünen miktar bize söyleniyor. 50 gramda 10 gram çözündüğüne göre arkadaşlar 100 gram suda 20 gram çözünür. Çözünürlüğümüz 20 gram bölü 100 gram sudur. İkinci sorumuzda yukarıdaki grafikte X tuzunun çözünürlük sıcaklık değişim grafiği verilmiştir. 25 santigrat derece sıcaklıkta 200 gram suya 25 santigrat derece sıcaklıkta grafiğimize göre 100 gram su içerisinde en fazla 40 gram katı çözünebilmekte. Çözeltide kaç gram X çözülmüştür? Dolayısıyla 100 gram su içerisinde en fazla 40 gram katı çözünebilmekte ve 140 gram çözelti hazırlanmakta. 140 gram çözelti içerisinde de 40 gram katı madde var. 200 gram suyla hazırlanan doygun çözelti de diyor. O zaman şurayı su olarak kullanacağız arkadaşlar. 100 gram suda en fazla 40 gram çözünebiliyor. O zaman 200 gram suda ne kadar çözünür dediğimiz zaman çözünen madde miktarımız 80 gramdır. Kaç gram X çözünebilir? 80 gram. Üçüncü soruda 30 derece sıcaklıkta 100 gram suyla hazırlanan grafiğe geri döndüm. 30 derecede çözünürlük 50 gram bölü 100 gram su. Onu şuraya not alıyorum. 50 gram bölü 100 gram sudur 30 derecedeki çözünürlüğümüz. Grafiğe tekrar döndüm. 25 derecede 40 bölü 100 gram sudur. 25 derecede de 40 bölü 100 gram sudur çözünürlüğümüz. Şu 30 derecedeki çözünürlük, şu da 25 derecedeki çözünürlük. Hazırlanan doygun X çözeltisi 25 derece sonrasında kaç gram X tuzu çöker? Suyla diyor arkadaşlar. Orantımızı yine suyla yapacağız o zaman. 100 gram su kullanılarak 30 santigrat derecede hazırladığımız doygun X çözeltisi. Hazırlanan doygun X eğer soğutulursa kaç gram X tuzu çözülür? 30 derecede 50 gram katı çözebilmekte. Sıcaklığımızı 25 dereceye düşürdüğümüz zaman 100 gram suyun çözebileceği maksimum madde miktarı 40 grama düşüyor. 10 gram katı dibe çökmektedir arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda yukarıdaki grafikte A tuzunun çözünürlük sıcaklık değişimi verilmiş. 10 derecede 100 gram suyla hazırlanan doygun çözelti 20 dereceye ısıtıldığında 10 derecede hazırlıyoruz, 20 dereceye ısıtıyoruz. Kaç gram A çöker? Şimdi bakalım 10 derecede arkadaşlar 100 gram suyun çözebileceği maksimum madde miktarı 45 gramdır. Eğer biz bunu 20 dereceye çıkartırsak 100 gram suyun grafiğe göre çözebileceği maksimum madde miktarı 30 grama düşmektedir. Grafikten yorumladık tamamen. 30 grama düşmektedir. Dolayısıyla arkadaşlar 15 gram katı madde dibe çöker.
Beşinci sorumuzda 20 derecede 100 gram suyla hazırlanan, o zaman 20 dereceye geldim. 30 bölü 100. 20 derecedeki değeri yazıyorum. 30 gram bölü 100 gram sudur. 100 gram suyla hazırlanan doygun çözeltinin sıcaklığını 30 dereceye çıkartıyorum. 30 derece sıcaklıkta ise 25 bölü 100. 30 derece sıcaklıkta ise çözünürlük 25 bölü 100 gram su. 30 derece çıkarttığında çöken madde olmaması için çözeltiye aynı sıcaklıkta en az kaç gram su ilave edilmelidir? Aynı sıcaklıkta, yani 30 derecede. Şimdi bakın arkadaşlar, sıcaklığı 20'den 30'a çıkarttığım zaman çözünen madde miktarı 100 gram su için 30'dan 25'e düşüyor. Zaten 100 gram su kullanmıştık. Dolayısıyla 5 gram katı dibe çöktü. 30 derece sıcaklıkta 100 gram su 25 gram katı çözebiliyordu. 5 gram katı dibe çöktüğüne göre bunu çözmek için gerekli olan suyun miktarı ne kadardır diyeceğiz. 5 çarpı 100 bölü 25'ten arkadaşlar 20 gram sonucuna ulaşırız. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Altıncı sorumuzda aşağıda tabloda MRAY katılarının 20 derece çözünürlükleri ve 20 derecede hazırlanmış çözeltilerin çözünen ve çözücü kütleleri verilmiştir. Buna göre MRA çözeltilerinden hangileri doygun çözeltidir? Doygun çözelti çözücünün maksimum çözünen çözdüğü çözelti. Onu da şuradan çözünürlükten buluyoruz. 100 gram suyun çözebileceği maksimum madde miktarı burada 16 gramdır. Dolayısıyla 100 gram su 16 gram çözüyor. 50 gram su 8 gram çözer. O zaman buradaki çözeltimiz doygun bir çözeltidir. 100 gram su 24 gram çözüyor. O zaman 200 gram su 48 gram çözer. Buradaki çözeltimiz doymamış çözeltidir. 100 gram su 40 gram çözüyor. O zaman 150 gram su 60 gram çözer. Buradaki çözeltimiz doygun çözeltidir. 100 gram su 42 gram çözüyor. O zaman 300 gram su 3 katına çıkarttığımız için 126 gram çözer. Buradaki çözeltimiz de doymamış çözeltidir. Doygun olan çözeltiler M ve A çözeltileridir arkadaşlar. 7. sorumuzda 20 derecede 100 gram suyla hazırlanan 130 gramlık doygun çözelti 30 dereceye ısıttığında 5 gram katı çözüyor. Çöküyor. 5 gram katı çöküyor. Bakın 100 gram suyla hazırlıyoruz. Dolayısıyla 130'dan 100'ü çıkarttığımızda 30 gram katı maddemiz var demektir. 5 gram katı dibe çöktüğüne göre demek ki 30 santigrat derece sıcaklıkta 25 gram katı var demektir. 100 gram su 25 gram katı çözüyor demektir. Çöken katının tamamının çözülmesi için aynı sıcaklıkta en az kaç gram su eklenmelidir? Dolayısıyla bizim çözünürlüğümüz arkadaşlar 100 gram suda 25 gram katıdır. 100 gram su 25 gram katı çözdüğüne göre 5 gram katıyı çözebilmek için ilave etmem gereken su ne kadardır? Şurada önemli bir bilgi de verilmiş. Buharlaşmayı ihmal edin diye. Dolayısıyla arkadaşlar 20 gram ilave etmem gerekir.
8. soruda sıcaklık arttıkça çözünürlüğü artan K katısının sıcaklıkla çözünürlüğünün değişim grafiği bize verilmiş. 25 santigrat derece sıcaklıkta 100 gram su ile hazırlanan doygun çözelti 30 santigrat dereceye çıkartılıyor. Çözünen madde miktarı tekrar doygun hale gelmesi için en az kaç gram su buharlaştırılmalıdır? Bu sefer su buharlaştırın diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıcaklığı 25'ten 30'a çıkartınca çözünen madde miktarının 40'a çıkması gerekiyor. 20 gram çözündü, 40'a çıkartmam gerekir. Yani 20 gram daha katı ilave etmem gerekir. 40 gram, pardon elimde benim 20 gram katım var. 20 gram katım var. Ve 100 gram da suyum var. Dolayısıyla 20 gram katıyı çözebilmek için. Oysa ki 30 santigrat derece sıcaklıkta 40 gram katıyı çözebilmek için 100 gram suya ihtiyaç var. 20 gram katıyı çözebilmek için ise 50 gram suya ihtiyaç vardır. 50 gramını buharlaştırmamız gerekir. 9. sorumuzda 40 derecede 200 gram suda 70 gram X katısı çözülerek hazırlanan çözeltiyi doygun hale getirmek istiyoruz. 40 derecede 200 gram suda 70 gram X katısı. Evet, bunlar 40 derecede, evet. 100 gram su 50 gram çözüyor. Çözelti doymamış bir çözelti. O zaman tamamen çözünür. Aynı sıcaklıkta 30 gram daha X katısı ilave etmek mantıklıdır. 30 gram daha ilave edersek çözünürlük %50, 200 kullandığımıza göre %50 çözünürlük. 200 gram su için 100 gram katı ilave etmemiz gerekir. Biz 70 gram kullandığımız için 30 gram katı ilave edildiğinde çözelti doygun olur. Çözeltiyi 20 dereceye soğutursak eğer arkadaşlar 20 derecede 100 gram su 35 gram katı çözüyor. O zaman 200 gram suyun çözeceği katı madde miktarı 70 gramdır. Biz de zaten 70 gram katı kullandığımız için soğuttuğumuz zaman da yine çözeltimiz doygun hale gelir. Çözeltiyi 60 gram su buharlaştırmak, tekrar 40 dereceye getirmek. Çözeltiden 60 gram suyu buharlaştıralım. Dolayısıyla 100 gram suyumuz vardı, 200 gram suyumuz vardı. Geriye 140 gram su kaldı arkadaşlar. 40 santigrat derece sıcaklığa getiriyoruz. 100 gram su 40 santigrat derece sıcaklıkta 50 gram çözdüğüne göre 140 gram su ne kadar çözer dediğimizde buradan da 70 gram çıkıyor ve çözeltimiz yine doygun halde olur. 10. sorumuzda X katısının 20 derecedeki çözünürlüğü 16 bölü 100'dür. 20 derecede hazırlanan 232 gramlık doygun çözelti kaç gram X katısı çözülmüştür? Şu 16 bölü 100 arkadaşlar 100 gram suyun çözebileceği maksimum madde miktarını veriyor. Artı 16 dediğimizde çözeltinin ağırlığı bu sıcaklıkta 116 gram olur. 20 santigrat derecede 116 gram doygun çözelti içerisindeki çözünen madde miktarı 16 gramdır. Dolayısıyla 232 gramlık doygun çözeltideki çözünen madde miktarı ne kadardır dediğimiz zaman 232 çarpı 16 bölü 116'dan şurada 2 kaldı. 32 gram madde çözülmüştür.
11. sorumuzda 25 derecede hazırlanan kütlece %50'lik doygun şeker çözeltisinin çözünürlüğü nedir? Kütlece %50'likmiş arkadaşlar. Eğer ben bu çözeltinin kütlesini 100 gram alacak olursam kütlece %50'lik olduğu için bu çözeltimiz, o zaman bu çözelti içerisindeki çözünen madde miktarı 50 gram, suyun miktarı da 50 gram yapar. 50 gram su 50 gram katı çözebildiğine göre çözünürlük 100 gram su içerisinde çözünen madde miktarı olduğu için bunun çözünürlüğü 100 gram bölü 100 gram sudur arkadaşlar. Doğru cevabımız E şıkkıdır. 12. soruda sıcaklıkla çözünürlüğü artan bir maddenin grafiği verilmiş X katısının. Buna göre 45 santigrat derecede 18 gram katısı ile hazırlanan 18 gram X katısı ile hazırlanan doygun çözelti. 45 santigrat derecede 18 gram X katısı ile hazırlanan doygun çözelti sıcaklığı 25 dereceye soğutuluyor. X tuzunu aynı sıcaklıkta yeniden çözmek için kaç gram su gerekir? Önce çöken maddeyi bulalım biz arkadaşlar. Biz 45 santigrat derecede grafiğimize göre 72 gram katıyla doygun çözelti hazırlıyor muyuz? Evet. 72 gram katıyla hazırladığımız bu doygun çözeltinin sıcaklığını 45'ten 25'e düşürdüğümüz zaman çözünen madde miktarı 72'den 20'ye düşüyor. 72'den 20'ye düştüğü için 52 gram madde katı halde dibe çöküyor demektir arkadaşlar. 52 gram katı halde dibe çöker. Aynı işlemi 18 gram X katısı ile hazırladığım doygun çözeltiye uygularsam ne kadar katı dibe çöker? Orantısını kuracağım. 18 çarpı 52 bölü 72. 36, 72 şurada 4 kaldı. 1, 13. 13 gram ne yaptı? Katı halde dibe çöktü. Katı dibe çöken katıyı bulduk. Şimdi 25 santigrat derecede bunu çözecek suyu bulmamız lazım bizim. 20 gram katı için 100 gram su kullanıyoruz. 13 gram katı için ne kadar su kullanırız orantısını kurduk. 13 çarpı 100 bölü 20'den arkadaşlar burada 5 kaldı. 65 gram ne yapmamız gerekiyor? Su kullanmamız gerekiyor. 13. soruda X maddesinin çözünürlük sıcaklık değişim grafiği verilmiş. Sıcaklık arttıkça çözünürlüğü artıyor. 40 derece sıcaklıkta 300 gram su ve 125 gram katı. Hemen bakayım bir. 100 gram suyun çözebileceği madde miktarı 35 arkadaşlar. 100 gram su 35 gram katı çözebiliyor. O zaman ben 300 gram su kullanırsam bunun çözebileceği madde miktarı 190-105 gram yapar arkadaşlar. Ben 125 gram attığıma göre çözeltim doygun değil. Hazırlanan çözeltide kaç gram X katısı çözülmeden kalır? 40 santigrat derece 300 gram su ve 125 gram X katısı kullanılarak hazırlanan çözeltide kaç gram X katısı çözünmeden kalır? Bir şey bakalım. Tekrar bakıyorum. 40 santigrat derece sıcaklıkta 100 gram su 35 gram katı çözüyor.
300 gram suyun çözebileceği katı madde miktarı ne kadardır dedim. Bunlar götürdü. 90, 105 gram yaptı. 125 gram X katısı attığıma göre ben 125 gram attım ama 105 gram çözündü, ifadeyi yanlış kullandım. 20 gram X katısı dibe çöker. X katısı çözülmeden kalır dediği için doğru cevabımız D şıkkıdır. Yeni bir testte yeniden görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.